Sen bizim dağları bilmezsin gülüm, hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde, kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde, hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları, karlar eriyince kırar yuları.
Aleykümselam. Küp arıyorum, küp.
Evet, küp.
Küp çıktı. Küp çıktı da ne yapılır? Küp aranır. Neden küp çıktı koymuşlar?
Değil mi?
Mutlaka küp vardır burada veya çıkmıştır, değil mi?
Evet.
Evet, Küpçıktı mahallesindeyiz. Burada 5300 metrekare bir tarlamız var. Yerimiz burası. Hemen tarlamızın başında büyük bir, hatta iki tane böyle meşe ağacımız var. Güzel bir gölgelik. Büyük şehirde insanlar böyle bir gölgelik yer arıyorlar, pikniğe gidiyorlar, kilometrelerce yol, trafikte mahvoluyorlar. Yani doğanın içerisindesiniz. Büyük bir meşe ağacınız var. Altında oturun. Efendim, burada pikniğinizi yapın. Buraya bir çadır kurun. Burada gelip dinlenin. 5300 metre güzel bir yeriniz var. Tabii yerimiz biraz meyilli. Bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Orada da bir ağaç var sınır boyunda. Burada da bir ağaç var. Bakın meşe. Bu da büyük bir ağaç. Efendim. Bir de o başında var. Şurada köşede. Yani tam bir kare şeklinde böyle aşağı doğru %20 meyille aşağı doğru iniyor. Karşınızda da güzel bir manzara. Küpçıktı mahallesi, köy böyle bir tablo gibi. Caminin minaresi, cami. Köy bir tablo gibi karşınızda. Oturun. Burada çayınızı, semaverinizi demleyin. Çayınızı için. Efendim, yemeğinizi yiyin. Köye doğru bakın, hayaller kurun. Evet, güzel bir tam köy manzaralı bir yer. Hani burada 5300 metre illa da şu kadarını ekeyim, dikeyim uğraşmanıza da gerek yok. Bu kısımları güzel bir temizler, toparlarsınız. Kendinize bir yaşam alanı oluşturursunuz. Gelirsiniz. Buraya bir çadır kurarsınız. Gelirsiniz yazlar veya arada bir gelirsiniz, dinlenirsiniz. Bir depo koyarsınız. Bir su getirirsiniz bir şekilde. Şurada bir çeşme var. Oradaki su, bir yalak var orada. Oradan da su alınabilir. Şu aşağı gürlüğün olduğu kısım dere oluyor. Şuradaki gürlüğün olduğu kısım. Tabii o dere, bu dereler genelde yazın sonlarına doğru kuruyabilirler. Ama illaki aşağılarda, buralarda yalaklar oluyor hayvanlar için. Efendim, bu şekilde de faydalanabilirsiniz. Evet, hemen yola ikinci parsel. Asfalt yoldan 100 metre aşağı yürüdük. Önünde büyük bir parsel var. Tarlalar bu mevsimlerde biçilmiş oluyor. Genelde buğday, arpa ekiyorlar buralara.
Efendim. Yani yürüyerek oradan veya arazi aracınız varsa da ve bu şekilde tarlanın kenarından tarla yolu var ama resmi yol değil. Evet, 5300 metrekare yerimiz bu alan. Sınırlarımız karşıdan bu büyük ağacın oradan aşağı doğru iniyor. Yani bu çalı olmuş kısım ve aşağıdaki şu temiz alanın sınırına kadar buradaki çalılıklar da tarlamıza ait. Bu ağaç da sol taraftaki sınırımız oluyor. Evet, sağ taraftaki o gürlük de, şuradaki gürlük de, çalılıkta sağ tarafımızdaki sınır oluyor. Evet, biraz daha şöyle yürüyüp buradan da gösterebiliriz. Burası üst sınır oluyor. Buradan bir yol oluşmuş, burayı kullanmışlar belli ki. Evet, bakın burada bir meşe ağacımız daha var. Böyle. Bakın diğer sınırda, diğer sınırımız da efendim hemen burası. Gürlük. Bakın hemen sınır bu ağacın oradan aşağı doğru iniyor. Bu gürlük burada. Şuradaki çalılar sınır oluyor. Sağ taraftaki sınır ve burada bakın meyil. Ortada meşe ağacı bize ait. Bu ortada kalıyor. Az önce geldiğimiz büyük meşe ağacı orası. Burası sınır. Bu üst kısım. Yani böyle bir meyil aşağı doğru iniyor efendim. Ne yapılır? Bura güzel bir temizlenir. Belki birkaç kademe yapılıp böyle kullanım alanı daha da genişletilebilir veya güzel bir sürülür. Bu taraflara bir şeyler, meyve ağaçları ekilebilir. Üst tarafta bir yaşam alanı oluşturulabilir. Bakın buradan da ayrı bir güzellik var. Şurada aşağıki gürlükten buralar karşı tarafta bakın buğdaylar hep biçilmiş, tarlalar tertemiz olmuş. Buğday şu an ekili değil. Buğday, arpa, ot ekili değil. Bir ay sonra Ekim, Kasım aylarında da ekimler başlar. Buğday, arpa ekiliyor. Burada çeltik yok. O yüzden çok fazla sivrisinek de olmaz. Rakım olarak 250 rakımlarda bir yer burası. Efendim havadar, güzel bir yer. Güneye, bu taraf batı tarafı oluyor. Burası doğu tarafı oluyor. Böyle güneş saat 9-10'dan sonra tamamen içine girip böyle buradan batıyor. Yani buradan güneşin batışını da buradan izleyebiliyorsunuz. Güzel bir ambiyans oluyor. Evet. Değerli dostlar, ister yatırımlık alabilirsiniz, alırsınız, çoluk çocuğunuza kalır veya 5-10 sene emekli olduğunuzda kullanırsınız, bozdurursunuz. Paranızın değerini kaybetmezsiniz, değerini korursunuz, üzerine kar koyarsınız.
İsterseniz alırsınız. Dediğim gibi burada böyle hani resmi olmadığı için, resmi yolu olmadığı için resmi olarak bir ev yapma şansınız yok. Ama bir çadırdı, bir tiny house'tur. Getirip koyup buralara yazları gelip efendim yola 100 metre tarladan geçerek buraya giriş yapabilirsiniz. Yürüyerek de giriş yapabilirsiniz. Bu mevsimlerde Ağustos, Eylül, Ekim aylarında tarlalarda sorun yok geçişlerde. Arabayla dahi geçebilirsiniz. Ama tabii ki Mart'tı, Nisan'dı, Mayıs'tı, Haziran'dı yaya geçmeniz veya traktörle traktör yolundan girmeniz gerekir. Evet, burayı bu şekilde kullanabilir, değerlendirebilirsiniz. Evet, 5300 metre, Gönen'e 16 kilometre mesafede havadar güzel bir köyün tam karşısında bu tarla bizim tarafımızdan satılacak. Evet değerli dostlar, bakalım bu tarlanın sahibi kim olacak bugünlük?
Sen bizim dağları bilmezsin gülüm, hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör. Bilmezsin ovalar nasıldır bizde, kanılar yollarda, yoncalar dizde. Saydıklarım damla değil denizde, hele bir ekinler ekilsin de gör. Görmedin sen bizim mavi suları, karlar eriyince kırar yuları. Köpük olur beyaz, sel olur sarı, hele taştan taşa dökülsün de gör. Sen bizim köyleri görmedin ki hiç, yolları toz, çamur, evleri kerpiç, o kirli kabukta o en temiz iç, hele bir yakından bakılsın da gör. Anlamaz bilmezsin sen bizim halkı, sevgiyi bulasın yakına gel ki, kalıplar gerçeği göstermez belki, gönül perdeleri sökülsün de gör.